Şimdi siz H D P'lilerin yerel seçimde, e tabii ki H D P'nin seçmeninin yerel seçimde oyunu alacaksınız.
H D P'li seçmenler mi?
H D P'li seçmenlerin katkısıyla seçilen Büyükşehir Belediye Başkanlıklarının dağıttığı dairelerin daire başkanları olacaksınız. Genel müdürleri olacaksınız. Yakın çevreniz büyükşehir belediyelerinden ihaleler alacak. Tek tek biliyorum, bana söyletmesinler.
İyi, İyi Partililer mi?
Konuşturmasınlar beni. E tabii ki canım. H D P'lilerin verdiği oylarla, onların verdiği katkıyla belediye başkanları seçilecek. O belediye başkanlıklarının dairelerinde daire başkanlarınız oturacak. Genel müdürleriniz olacak. İhaleler alınacak. E ondan sonra da diyeceksiniz ki efendim biz H D P'yi meşru saymıyoruz. H D P'yi meşru saymıyorsan kardeşim, o zaman H D P'lilerin verdiği katkıyla seçilen belediyelerde daire başkanlığı da yapmayacaksın, genel müdürlüğü de kabul etmeyeceksin. Bu nasıl bir siyasi tavırdır?